Evet, merhabalar arkadaşlar. Üslü sayıları da bitirdikten sonra şimdi köklü sayılar ile birlikteyiz. Yukarıdaki üçgen içine yazılmış harfler arasındaki ilişki yazılmıştır. Bakın ilişkiyi burada bize göstermiş gençler. Buna göre aşağıda yukarıdaki ilişkiyi kullanarak bir sistem çözmemizi istiyor bizden. Bakın burada 4, 9 ve x sayılarını görüyorum. Burada da A, B, C sayılarını görüyorum. Bakın ilk ifadede köklü ifadenin içinde A ve B'yi çarpmış. Demek ki benim de burada 4 ile 9'un çarpmam gerekiyor. Kök içerisinde 4 çarpı 9 eksi dedim bakın gençler. Kök C neresi? Burası. Demek ki x'i kök içine almam gerekiyor. Kök x zaten eşitliği bana ne vermişti? 2 olarak eşitlik bana gelmişti. Kök 4 çarpı 9'dan kök 36 oldu burası. Eksi kök x eşittir 2 dedik. Şimdi eksi kök x ile 2'nin yerini değiştirelim bakın. 2 bu tarafa gelsin gençler. Eksi kök x de karşı tarafa geçsin. Çünkü şunun eksisi var ya kök x'in. Eksiliğinden kurtulmak için karşı tarafa atıyorum. Eşitlik burada durdu. Eksi kök x karşı tarafa artı kök x olarak geçiş yaptı. Kök 36 değeri. Bakın gençler ben size 1'den 20'ye kadar köklü sayıları bilmeniz gereken değerlerini buraya bıraktım. Bakın kök 1 1'e, kök 4 2'ye, kök 9 3'e, kök 16 4'e gibi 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 kök 420'ye eşit olmak üzere şu göstermiş olduğum sorunun köşesine bırakmış olduğum köklü değerleri bilmek zorundasınız. Bunlar sizin işlem hızınızı arttıracaktır. Kök 36 nerede? Burada. Bakın kök 36'nın eşiti kimmiş? 6. 2 karşı tarafa nasıl gelecekti? Eksi 2 olarak geldi. 6'dan 2 çıktı. 4 oldu. 4 eşittir kök x olmuş oldu gençler. Peki hangi köklü ifadenin eşiti 4? Bakıyorum. Hangi köklü ifadenin? Kök 16'nın. O zaman ben buradan x'e 16 da diyebilirim. 1. İkinci bir şekilde eğer çözüm düşünürsek de ben burada her iki tarafın da karesini alabilirim gençler. Bakın ben size iki çözüm yolunu birden gösteriyorum. Sizin aklınızda bulunsun. Burada kökün derecesi 2'dir. Burada 2 ile kök sadeleşir ve x olarak dışarı çıkar. 4'ün karesinden de 16 olur. Ben yine x'i 16 olarak bulmuş olurum. Bakın o zaman ben köklü ifadelerden kurtulmak için eşitlikte her iki tarafında karesini aldığım zaman köklü ifadeden kurtulabiliyormuşum. Bu bizim için çok önemli. Bundan sonraki soru çözümlerinde de bunu bolca miktarda kullanacağız. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.